Yeniden herkese merhaba. Çok uzun bir süredir video atmıyordum gene ama dedim ki bu sefer atmam lazım. Son bir ay zaten. Hatta yarın bir aydan bile az kalmış olabilir. Günlere bakmıyorum. Ve şöyle bir şey var. Bugün 9 saat çalıştım. Sonra kimya kanalımı buldum. Değişim bu. Bir de artık sadece eksik olduğum konudan soru çözümü izliyorum. Çok çok gerekirse açıp kitaptan, kendi kitaplarımdan soru çözüyorum. Çünkü kendi kitaplarımın soru tipine alıştığım için farklı şeyler görmem lazım diye düşünüyorum. Mesela Eyüp Hoca'nın sorularını falan çözüyorum. O kitabı almadım nedense ama şeyleri aldım ben. Eyüp Hoca'nın sadece AYT VDD'siyle şu barış problemlerini. Bu arada barış problemler bayağı güzeldi. Neyse, net durumum da şöyle. TYT'de 90 netlere gelmeye başladım. AYT'de de 50'lere yaklaştım bayağı. En son 47 net geldi. TYT'mde 86 net gelmişti. Okuldaki sıralamam da yükselmiş. Ama ne yapıyorum? Sadece deneme artı soru çözüm. Bugün orijinalin 5. denemesini yaptım AYT'den. Laps bir düşmüşüm. Ama deneme zordu ya. Bana zor geldi en azından. Moralim bozuldu yani. Uzun süredir Türkçe denemesi de çözmüyordum. Ona da başladım. Uzun süredir TYT çalışmıyorum ben ya. Gerçekten var ya. Yani bir ay falan olmuştur. Geçen hafta bir TYT mat denemesi çözdüm orijinalden. 6. deneme. 26 net mi ne geldi? 25-25 de. Ben sevmiyorum 25-25 demeyi. 25 diyeyim direkt. 25 net geldi. Özdebir'de daha yüksek gelmişti TYT. Öyle işte. AYT tekrar videoları falan izliyorum. Günlük program yapıyorum. Çok bir olayım yok yani. <laughs> Normal. Bazen çok boşluyorum ama hissediyorum. Mesela dün 3,5 saat çalışmıştım.
Yani son aya girmişiz ve ben rahatlıkla günü sadece 3,5 saatte kapatabiliyorum ya. Böyle bir şey. Ben bile bazen kendime inanamıyorum. Ama şunu fark ettim. Mesela ben dönemin başında çok çalışıyordum ya. Boşuna son ay bırakmayın diye demiyorlar. Mesela o zaman ben deneme çözmüyordum ve konuları anlamak daha zor geliyordu. Şu an konular daha kolay geliyor, daha basit geliyor. Veya şu an anladığım bir soru bana daha çok katkı sağlıyor. Yani bilmiyorum. Videoyu izleyen ve çalışmayı bırakmış biriyseniz eğer, yani şunu söyleyeyim. Eğer ki konuların %75'ini 80'ini bitirmişseniz yani bırakmayın. Çalışmaya devam edin bence. En azından çalıştım dersiniz. Ve gerçekten bakın görün, stresli olduğundan mıdır beyin nedir bilmiyorum. Gerçekten şu an daha iyi anlıyorsunuz. Yani genel böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.